Secure the bombs.
Ya niye mesela burayı neden kırdın geri zekalı?
Burayı kırması mantıklı. Ama şu an senin nereye dediğini bilmiyorum. Görmedim.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Ulan. Heh tamam. Bir tane dronlarını yakaladım. Bu drone'u şu anlık saklayayım burada. Koyarız bir yere.
Drone var site'da. Zıplayıp kaçıyor, bir şeyler yapıyor.
Ben bir tanesini yakaladım.
10 seconds to insertion.
Buraya atmayacağım. Çok gereksiz.
Down to 5 seconds.
Ekranda sinek var.
Op 4 has located a bomb.
Bizim aslında burayı kapatmamız lazımdı. Bahadır abi. <laughs> Burayı değil. Bu üçlüyü kapatacağız bak.
Ha doğru, neyse.
Efendim.
Nereye açtı o?
Vallahi fikrim yok. Bravoları var.
Ha, yandık. Benim kapkanları çalarsa yanarız.
Fuse var. Harbiden yanarız.
Oradan pikleme ölersin.
Ömer dur bakayım. Burak şunu vursanıza.
Vurdum.
Bravo'nun drone'u merdivende.
Ben... Bekle. Heh helal. Nok burada.
TV room girdi galiba. Evet.
DC'de.
Buradan ben oraya açı tutamam galiba.
Ömer valla tam adama rastgele sıkmıştım ha. Vurmasan. <laughs> Aa vuramadım. Atoç vurdu beni. CC'nin içeri girmiş. Ha, oradaydı.
Op 4, last stop standing.
En son o taraftaydı. Baktığımız yerde.
Bunun ne arada olduğunu bilmiyorum. Nok çünkü.
Op 4 eliminated.
Ömer oynadı ya.
Mission successful.
Taşıdı.
En azından asist yapmış olduk.
Vallahi oynadım.
En azından asist. Yarım saattir pik atıyorum.
3 kill aldı, taşıdı direkt.
Ne? Tuvaletteki camdan yansıyan gölgeyi canavar sandım aldım. Ya bazen var ya. O kadar vuracağım adamı vuramıyorum ki, deli oluyorum yani.
Ben site'ları niye unutuyorum?
Havalandırma. Ben de havalandırma atölyemi düşündüm şimdi. Yok tanrı yanlış aldım ya. Ömer bugün 2-3 video çıktı ha. YouTube atmalık.
Harbiden.
O ben şeyi kayıtla vurduğumu short yaparım inşallah becerebilirsem.
Hı.
İnşallah.
Olmazsa klip olarak at bana, ben yaparım onu, sıkıntı yok.
Tamam. Bir tane şey vardı böyle ufak bir kafa gözüküyordu. Camdan bir kurşun deliği geçti, adamı vurmuştum. Bir de onu yapacağım.
Olur hocam.
Ama öldüklerimi yapmayacağım tabii.
Onu biz yapalım.
<laughs>
Secure the area. Keep the bombs protected.
Burayı açalım mı kapatalım mı? Yukarıda oynayacak var mı?
Neredesin? Ha, orada direkt açılacak.
Burayı kapatayım mı?
Bu side'ın setup'larını hatırlamıyorum, bana sorma.
Tamam. O zaman herkes kafasına göre kapatsın abi. Burada var mıydı lan? Yok.
Down to 10 seconds. Down to 5 seconds. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
6 tane reinforce'umuzun kalması birazcık sıkıntı çıkartabilir bize.
Ben burayı kapatmamışım aslında. Nereye kapattım ben ya?
Onur musun? Düşme karakter. Allah ekber, korktum.
A bomb has been located by Op 4.
O kadar saçma bir savunma yaptık ki. İnşallah alırız.
Florist var. Dikkat edin eşyalarınıza.
Tamam. Tamam.
Yine Atoche'yi almış.
Ne oluyor?
Aha.
Üst kat. Bir de Florist.
Oh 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 oh.
Her şeyi yedim galiba ben ya.
Üstten yardırıyorlar hocam.
Üst katta var.
Tamam.
Florist birinin hayatını kurtardı. Ben de aklandım. Fuse'a.
Anam.
Florist var, gelme.
Ulan üstte mi altta mı ya?
Bizim kesin güzel sattı rahatı.
Sen gelmişler bu arada.
Üst katta hepsi ya. İki kişi en düşük üst kat. Sezgin abi sol.
Helal. Ömer makinalı görevini yapıyor.
Bir kişi daha sol dibin.
Oo, içeride var. Fuse içerideymiş lan. Fuse içeride. Hiç duymadım herifi. Götünden vurdu.
Friendly, last operator standing.
Ya nasıl vuramadın onu? Aa. Çıldırırsın.
Sağda bir yerde, dikkat et. Solda solda solda.
Nako.
One Op 4 remaining.
İyiymiş.
Helal.
Helal.
Eline sağlık, bravo.
4 eliminated. Mission successful.
Sezgin abi hile yaşlı oynuyor.
Of. Vallahi hile açtım oynuyor. <laughs>
Adama bakıyor bak girmeden daha.
Ben bu el iki eldir hiç oynayamadım ya. Yoksa Yusuf'u da çağırdık ya.
Harbi.
Protect the bombs.
Bura açmak ne alakası var?
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Nereden girdiler de buldular ya.
Drone dedikleri yakın ya buraya.
Doğru gerçi.
Ya vuramadım.
Bir de zaten tek bu site kaldı yani.
Şurası kapandı.
10 seconds to insertion.
Drone var site'da.
5 seconds to insertion.
Harita drone mu var?
Bir yerlerde drone sesi duyuyorum sadece.
Op 4 has located a bomb.
Kırdım.
Be ready for hostile action.
Bir de koltuğun üzerine geçmiş oturmuş oraya.
Geçelim.
Yukarılar mı yine?
Evet. Fuse, Ash ve Hibana. Üst kat oynayacak tamamen. Ash şuraya bir yerlere charge atıyor.
Ya siktir git ya.
Açtılar burayı. Camda biri var. Aldım birini. Kavera sağ olsun.
Op 4, last operator standing.
Üst katta diğeri helal.
Op 4 eliminated.
Süper.
Ulan o adam ben zaten ceset zannettim biliyor musun?
Adam göremiyorum ben.
Değilmiş. Öylesine sıktım bak. Vuramıyordum burada. <laughs> He.
Ben naklamış mıyım onu? Ben farkında bile değilim. Adamı öyle rastgele taramıştım duvar arkasında.
Forza ya da FIFA atacağım. Ben çıkayım. Tamam tamam. Tamam Yusuf'cum sağ olasın.
Hiç nakladığımdan haberim yok.
Ne alayım siz söyleyin ya. Rastgele bir şey atın.
Fark etmez.
Vallahi bana da fark etmez.
Bizimki teacher aldı çok. Ben kale oynayacağım lazım. Teacher alması çok saçma oldu.
Oğlum Twitch'te niye 7 kişi var da kimse yazmıyor.
Evet ben de onu diyecektim tam.
Bir de devamlı bir takip düşüyor 2 artıyor. Ben anlamadım. Bir sabit zaten.
Hı.
Need to use your drone to locate a bomb.
Neyse en azından 0 kill'den kurtulduk hocam.
Yani.
Ben adam göremiyorum.
O Taçanka, Lord Taçanka'yı almış
Taçanka var.
Oh no.
adam.
Buraya alacaklar hiç.
Drone has located a bomb.
Drone save'leyin ya. Boşu boşuna drone kaybetmeyelim burada.
Ya bir de kapkan da almışım. Ya gerçekten bu elemanın kapkan sevdası bir başka ya.
CC'de şey var. Taçanka Reis var.
Şurayı alabileceğimiz bir tane şey lazım. Duvar kırıcı.
Ace var bende.
Aa burada da var. Oh no.
Taçanka CC'yi açıyor.
Buradaki camdan cam spam pick gelecek. Bahadır abi yandık.
5 seconds to go.
Tamam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Rahatta kal.
İlk önce CC'ye mi dalsak ne yapsak?
Alttan da spam pick geliyor.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
İki kişi spam'a dikkat edin.
Ben bir drone'a bakıyorum. Oo, Taçanka dışarı çıktı son round diye.
You have dropped the defuser.
Ama demiştim.
Aldım Ataç'ı.
Nakladım galiba ben herifi.
The defuser is now secured.
<laughs> Uyarmama rağmen spam pick yedik.
Aldım onu. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Bu taşank hala çıktı dışarıda oynuyor değil mi?
Aynen aynen.
Ben nakım. İki kişiyi aldım.
Aa, dibimdeymiş adam.
Ha. Burada bende. Bende. Beni vurdu.
Yakmayınız evladım, zehirli bu. Çık çık.
Diğerini bilmiyorum. Taçanka şey Taçanka diyorum. Kapkan takılıyordu oralarda bir yerde ama.
Kapkan CC'de takılıyordu sanki. Aa, orada.
Op 4 last operator.
Bir tane A'da olabilir.
Öldü.
Onu biliyordum direkt.
No Cheat'in yok. B'ye geldi. B'de. Şurada. Ela burada. Ela.
B'de mi?
Ela Pink'te. Bir sanki lagı var gibi ama. Burada.
Evet evet.
Nasıl yemedin onu ya? Ya da yedin mi?
Şuralarda bir yerde. Harun tek pikliyor.
Biliyorum, vurdum vurdum.
Kapıyor. Heh, burada.
Damage de attım herife yani. Anlıyorum.
Aa.
Cidden mi oyun?
Down to one friendly.
Adam yanarak öldü.
Ben malımı öldüm. Bak beni izlemeyin. <laughs> Ben mallığımı öldüm.
<laughs> Olur.
<laughs>
Şu odada bir yerde ya.
Flow galiba ama benim şeyimi yedi o. Kali mermisine.
Ben drone'la baksa görecek adamın nerede olduğunu.
Birazcık öne götürse drone'u çok güzel olacak.
Harbiden ya.
Allah kaç lan kaç kaç kaç.
Giderse bana yazar. <laughs> Ben mallığımı öldüm.
Oğlum hadi be.
Yaklaştı.
Time.
15 seconds remaining.
Bu da yanıyor.
Salak.
Hı. Pink diyebiliriz şu an dedim, öldü.
10 seconds. The defuser has been recovered.
Bana yazar.
You must recover the defuser.
Sana yazar abi. Sana yazar. Üzgünüm ama.
We have been eliminated.
Evet bana yazar. Ben salaklığımı öldüm direkt.
Adam habire ele alıyor bu Sinister of ya.
Ne diyor ki useless ping ya siktir git oradan.
Bizdeyken de. Ne diyor?
Useless ping'si diyor itne. Daha nasıl ping atabiliriz acaba?
En alt katı alacaklar. Bunları açık değil o buna.
Funny girl. <laughs> Tamam kral yazma, yok gerek yok, sağ ol Yusuf'cum.
Bir şey deneyeceğim.
We need to locate a bomb.
Mozi var.
Be advised your drone has located a bomb.
Gene Ela var.
Ben gideceğim yere drone götürebilirsem çok güzel olur.
Ah.
Tamam, götürdük.
Ya ucundan kaçırdım, Moze'ye yakalandım.
Adam var mı burada? Tam bura boş.
Caveira mı o? Caveira var. Caveira var.
10 seconds to go.
O yüzden droneları kırıyor. Ben buradan harcayacağım.
5 seconds to insertion.
İnşallah beni görmez o. Ne haber? <laughs>
<laughs> Hadi dönüyor bir de.
Bomb location and defuse it. The defuser is no longer in your possession.
Ne sıkıyorsun hocam?
The defuser has been recovered.
Duvarlara sıkıyor.
Drone'umu kırmış.
Aa drone var bak, drone çıkarttı oradan.
Ha, Prefire deniyor arkadaş.
Ay.
Abi bu nasıl bir timing ya?
Aa yanıyorum yanıyorum. Ben de yakacağım lan onları.
Adamın kafasına uçtum. Yanlışlıkla beni öldürdü. Aa, bana yapışmış lan C4.
Ben Bahadır abi izleyeceğim. <laughs>
Beni izleme, ben şu an satacağım.
Kamerayla vs atıyor.
<laughs> Harbiden.
Kapkanları kırsana Sezgin abi usta. Kırabildiğin kadarını. Abi kırmızı noktasına sıkacaksın.
Tamam bekle.
<laughs>
Lan bu ne alevmiş arkadaş.
Kapıdaki kapkanları da al üstten ya.
O kadar bilmiyor olabilir Taron yani ne olacak?
Allah yanıyorum hocam. Ben de yapıyorum.
Çok güzel inmiş ya. Kapkanları kıralım. Ölürsünüz ölürsünüz.
Aa önümdeymiş.
Mesela.
Aa adam aa inanılmaz.
You must recover the defuser. Friendly last op. Op 4 last stop standing. The defuser is now secured.
Yerde sağın gelecek herhalde.
Ay ananı satayım be.
Ente.
Been eliminated.
Bir saniye geç kaldım biliyor musun? Duydum ama geç kaldım. Goyo nasıl vurdu seni biliyor musun Ömer? Benim elimde dart varken silah geçene kadar vurdu kaçtı.
Heh, olsun olsun.
Dart atsaydın keşke ya direkt.
Doğru, dartla ölüyorum ama denk geli çok nadir, o şans işi galiba.
Denenirdi. Yakardın ya da.
Doğru.
Osa mı alsam ya? Gerçi olsak pek bir şey yok. Ace'den devam.
Bunlar nereye alabilir? Banyo, vezler, gümrük denetleme. Ya bunlar Goyo goyo alıp duruyorlar, deli ediyorlar beni ya.
Ulan tuvalet alacak da oraya nasıl girebiliriz? Toksik demiştim maçın başında.
Doğru.
<laughs>
Çok belli ettiler. Banlardan belli. Blizz'i banladı herif.
Ömer biraz kafayı yeni toparlamaya <laughs> başladık da.
Locate a bomb.
Harbi.
Oyun gidecek, ona korkuyorum.
Aynen bir şey olmaz bir şey olmaz gitmez.
Gitmez gitmez.
Be advised your drone has located a bomb.
Drone sevdiğim yerini bulduk. Boş verin karakterlere. Kapkan, Ela, Kavere tabi yatalım.
Bak gene Goyo almış. Adam drone deliğine Goyo koymuş ya, böyle bir şey olamaz.
Boya bağımlısı bu herif. Ben değişik bir şey dedim yani. Bir de öleceğim ama. Smoke yok. Ona.
Hem Kapkan hem Taçanka'nın fantezisi nerede pek çözemedim ben onu ya.
Insertion in 10 seconds.
Ruslardır.
Yayında olmasa söylerdim bunu da.
5 seconds.
Belki Ruslardır yani.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Belki o Rus bunlardır. <laughs> Çok
Yani orası bunlar olabilir abi.
Yayında olmasa buna çok güzel bir cevabım vardı da yayındayım.
çok güzel hareketler bunlar esprisi.
Kapkan ölü. Şurada biri var. Server room'da biri var. Ses geliyor. Adrenalin çok geç bastı.
Evet. Taçanka var orada. Helal Ömer.
Dedin abi küfür etmediler, sakin ol.
Oynayın oğlum.
Merhaba. <laughs> Server room, server room, kamera.
You must recover the defuser.
Abi bir tane tuvalet var.
Ben de şey yapıyor. Interrogation yapıyor.
Ay ananı be. Ben de.
Bu adam inşallah girecek sayda.
One friendly operator remaining.
Giden yere bak.
Peki benim Finka aldığımı unutmam ama ne diyorsunuz?
Onu fark ettim. <laughs> İki kişi öldü galiba bir tık.
He's down, I think.
Odaklanmadım ya.
Yere bakıyor bu.
On right, on right, on right, on right. Twitch on the right.
Evet. Allah dedeyimi var.
Pilotel ne yaptın oğlum?
Taçanka'ya kim küfür etti? Bu nasıl spam?
Çok şükür.
Ben nasıl aldım onu?
Nice.
4 eliminated.
GG.
Çok şükür.
Ben aklamış zaten.
Ha, bu saçma oyunda ben peki niye 5-5-5 ile liderim? <laughs>
<laughs>
Bilmiyorum. 7 abiyle 3.
Hayır, benim 7 kilim var. Platan'ın 7 kili var. Şeyin Harun'un 6 kili var.
Ben geç olsa da boost bastım.
Sen 5 5 5 ile.
Ben 5-5 oğlum 5-5-5 diye hepsi aynı olması zor iş.
Ha, doğru.